Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte telefon önerileri videosunun ilk serisinin ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilk serimizde 6500 130 bin arası telefon önerisi yapacağım. Fakat aşamalı aşamalı yapacağım. İşte ilk aşamamız 6.5 9 arası. Oppo 60, iPhone 5 var. Oppo 60'a da bakın. SE 2020 64 GB beyaz. Güzel. Durumu iyi oluyor. Şeyden bakın. Getmobil. Getmobil'de 8541 TL'den son. Oraya bakabilirsiniz. Bir de arkadaşlar size söyleyeceğim önemli bir duyurumuz var. Bir ay sonra doğum günüm var ve ben doğum günümden önce 20 abone, 30 abone, belki 100 aboneye ulaşmam lazım. En kötü 30 aboneye ulaşmam lazım. Bu yolda bana destek vermek için bir taraf aşağıdan abone olup yan bir taraf diğer taraftan da like atarsanız, zil butoncuğunu açarsanız sevinirim. Biz nerede kalmıştık? Oppo 60 söylemiştik. SE 2020, iPhone 6, iPhone 5, iPhone 6s hatta. iPhone 5 ile iPhone 6s'in bu yıl WhatsApp şeysi bitiyor. Onun için en düşük alabilecek şey iPhone 7. iPhone 7 incelemesi gelebilir mi bilmiyorum. Çünkü elinde öyle bir telefon yok. Ama siz şey yaparsanız mesela bu en son bu videoyu 100 izlenmeye falan getirirseniz ya da 150, bu video bir izlensin, izlenirse güzel. Hatta 100 izlenme de değil. 10 izlenme alsın, hatta 15 izlenme alsın, size iPhone 5 incelemesi yapacağım gibi duruyor. Bir iPhone 5 buldum çünkü sizin için. Alabilirim incelemek için. Benim kanalıma dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Zil butonuna basın, like atın arkadaşlar. Bizim kanalımızda abone sayısı yavaş yavaş yükseliyor. Bu işi biraz hızlandırırsak sevinirim. Biz öyle short kanal değiliz. Video bulamadığım anda short atabilirim. Videomuza geri dönelim. İşte iPhone 7 alın, iPhone 8 alın. İşte 8, 8, 7 alabilirsiniz mesela 7. Dediğim gibi 7 iPhone 6 size 5'in sürümü bitiyor. Onu alabilirsiniz. Onun dışında şey yapabilirsiniz. 8 şu anda ideal bir telefon. 7 yani bir yıl sonra onun da güncelleme hep şey desteği, WhatsApp desteği kapanacak gibi duruyor. Ondan sonra şey arkadaşlar. Şimdi 9000 20.000 arasına geçiyoruz. XS SE 2022, iPhone SE 2022, S21 FE, iPhone 11 yenilenmiş, 128 GB, 64 GB. Ondan sonra ne vardı? Bir de şey vardı arkadaşlar.
Neydi la o telefon adı? İşte iPhone'lara bir bakın. 29 bin 20 arası güzel telefonlar var. 10 bin civarında güzel telefonlar var. Ya XS alabilirsiniz. XS Max'e bakabilirsiniz ama fiyatı arttı diye biliyorum. Fiyatı 20 binden üstünde diye biliyordum. En baz alabileceğiniz iPhone modeli 9000 liraya size bir telefon veriyorum. Bak 11.000 lira değil, sadece 9000 liraydı. 64 GB iPhone X Outlet mi orta derece mi bilmiyorum Getmobile'de. Ama bakın. Onun dışında arkadaşlar size diğer önereceğim telefon ise işte S21 FE. Şu anda S23 FE'ye önermek isterdim fakat arkadaşlar ve yakın zamanda indirimler gelecek, yaz indirimleri. Orada S22'yi uygun bulma şansınız var. S23 belki S23 F'yi 20.000 civarında, 22.000 civarında çözebileceğinizi düşünüyorum. Yani çok da zaten fiyatı yüksek değil. Yaz indirimleri bekleyin baba. Karne günü falan. Bekleyin o zamanları. O zaman güzel bir indirim gelecek. O zamanlar güzel indirimler gelecek hakikaten. Yani şimdi şöyle bir şey söylemem gerekirse. Samsung serisinden S21, Note 20 alabilirsiniz. Note 20. Bak Note 20 güzel telefon. Gerçekten yani kullanmış bir kuzenim var. Halen kullanıyor. Onun dışında S10, S9, yani S9 bilmiyorum eski bir S10 kullanabilirsiniz. S serisinde S21'e kadar uygun fiyat telefonlar var diye biliyorum. Onlara bakabilirsiniz beğendiğiniz varsa. Onun dışında 20.000 50.000 barajına gelirsek şey var. Size iPhone 12'yi önerebilirim. 11 Pro Max önerebilirim. 11 Pro'nun düz almayın. Pro Max alacaksınız. Pro Max alın. Yani o kadar söyleyeyim. Onun dışında şey var. iPhone 12 Pro var. 12 Pro var yani. 13 düz. S23 Fan Edition, S23 düz. S22 Ultra, S23 Ultra da 50.500 lira civarı şey diyebilirim. 50.000 veren 600.000 lira daha verir yani üstüne. Bu listeye çok eklemek istediğim bir telefon vardı. Ama bir sonraki katmanda 50.000 130.000 arası katmanımız daha olacak. Orada bir telefon size önereceğim. Onun dışında şey alabilirsiniz. Tam 49.999 liraydı sanırım. Z Flip 6. Şöyle bir telefon var. Şöyle oluyor. Şöyleydi. Şöyle oluyor.
Şöyle de şöyle oluyor. Bak şöyle şöyle oluyor. Şöyle böyle açık oluyor. Şöyle kapatabiliyorsun. Tam 49.999 TL'ydi diyebiliyorum. Onun dışında S23 Ultra da o civarlarda diyebiliyorum. 50.000 civarı. 113, 114, 14 Plus sanırım 50.000'i biraz geçiyor. 52.000 lira falan 114, 14, 114'ün Plus modeli. 114, 13 diyebiliyorum. 12 alın. S23 bakın, S24 alabilirsiniz. S25 en son bildiğime göre 45-50 civarlarında oynuyordu. S25 alabilirsiniz. Öyle biliyorum. S25 o fiyatlarda diyebiliyorum. Buna bakın mesela. Tekno'nun mesela telefonları var. Huawei'nin var. 50.000 civarına. Bu 50.000 barajını biraz geçiyoruz da size çok iyi bir telefon önerim var. Honor 7 Lite mı? Honor bilmem bilmem 7 diyor. Pro mu? Ultra mı? Öyle bir şey var. Yukarısı iPhone gibi çentikli telefon. 57.400 mü? 57.699 mu? Öyle bir şeydi. Evet, onu ekstra olarak önerebilirim. Onun dışında size önerebileceğim 50.000, 20.000, 50.000 arasında bir telefon daha vardı. Neydi o ya? 13 Pro Max 52.999 lira. Pro Max değil, Pro'suna bakın. 13 alacaksınız, 13 Pro alacaksınız. Pro Max 53.000 lira falan şu anda Pro Max'i. Yenilenmiş tarafa bakarsanız neyse onların devamını şey yapacağız. Diğer şeyi de yaparız. Onun dışında şey var. 50.000 lira. 50.000 listesini bitiriyoruz. 50.000 130.000'e geldik. Size önerebileceğim en iyi telefonlardan birisi 13 Pro Max 128 ya da 256 GB 53.000 lira civarında. Tecno Spark 20 mi var? Tecno Spark 30 var. Ondan sonra yeni bir katlanabilir telefon çıkmış 2 hafta önce. Ona bakın. Tam markası ben de bilmiyorum. Ha, Tekno'nun açılır kapan telefonu var. Ona bakın. Onlara bakın mesela. Neydi? Huawei bir tane çıkarmış sanırım. Huawei'ninki de üçlü ekran. 3 yapmış. Ekran yapabilmiş.
Onunki de iyi mesela. Onlara bakın. 14 Pro, 14 Pro Max bakın. Yenilenmiş tarafta. Onun dışında ya 14 Pro Max illa yenilenmiş almak istemiyorum. Yenilenmiş olmasın diyorsanız da 14 Plus alın yani. Şimdi 50 bin 130 bin arasına geldiğimizde en son söylediğim telefon zaten herkes tahmin ediyordur. 130 bin liraya öyle bir başka telefon yok çünkü piyasada. Şimdi diğer telefonlarımızdan birisi de Samsung S25 Plus. 256 GB mı 128 GB, ikisini de öneriyorum. Daha 512'si varsa 512'sini de alın. Diğer önereceğim telefon Z Fold 6. Samsung Z Fold 6 arkadaşlar. Diğer söyleyeceğim telefon da bu. Onun dışında S24 Ultra 128 varsa 128'e bakın. 128'den 512'ye kadar, hatta 1 TB varsa 1 TB'a bakın. S25 Ultra alacaklara şunu söyleyeyim. Birkaç farkı var S24 Ultra ile diyebilirim. Ve pil göstergesi, artık yeni bir pil göstergesi temasına geçmişler. Ondan dolayı yani tek farkı bence pil göstergesi falan. Fiyat farkı var, o kadar diye biliyorum. Birkaç özellik daha vardır. Mesela nasıl söyleyebilirim? Birkaç şey falan da vardır. Onun dışında söyleyeceğim telefon düz 15. 15 Plus, 15 Pro, Pro Max söyleyebilirim size. Onun dışında 16, düz 16, 16 Plus, 16 Pro Max, Pro, Pro Max, S25 Ultra'ya da söyleyeyim hadi. S25 Samsung sevenler. Onun dışında Xiaomi 15 Ultra'ya bakın. T14, T15T Pro mu bu? Ultra mı, öyle bir şey var. Onlar da güzel. 15T serisi. 14 serisi o kadar da iyi değil. 114 T serisi almayın. 14T alacaksanız alın. Ondan sonra size önerebileceğim diğer telefon ise şey arkadaşlar. Valla en son dediğim gibi Pro Max, bakın 16 Pro Max, paranız gerçekten varsa 130 bin lira verebiliyorsunuz. 130-135 bin lira verebiliyorsanız onu alın. 1 terabayt. Yani paranızı şey yapabilirsiniz bakın. Size şöyle bir taktik daha vereyim. O parayı faize de atabilirsiniz. Faizden bir yılda o para 130 bin belki olacak 350 bin lira, yani 360 bin lira belki bir yılda. 300, 300, 300, 300 bin geçecek. Böyle bir şey de yapabilirsiniz.
Samsung'da duyduğuma göre şey kampanyası var. Eskiyi getir sana S25 Ultra ile takas imkanı veriyorlar. Buna bakın. Yenilenmiş tarafta indirimler oluyor. Dediğim gibi normal tarafta da indirimler vardır, bilmiyorum. Mesela şey oluyor arkadaşlar. Size dediğim gibi. Gitmobil. YouTuber'lar mesela Furkan abimin videosunda şey oluyor bazen. Video çekiyorlar bazen YouTuber'lar, mesela Furkan abi. Yani 500 TL indirim mesela. Kullanın yani 500 TL indirim, 1000 TL indirim yapıyorlar. İşte öyle arkadaşlar. Hepinize size son bir şey söyleyeyim. Unutmayın abone olup like atmayı arkadaşlar. Şu anda 4 aboneyiz. Bunu bu video viral olursa güzel olur. Size de şunu söyleyeyim. 5 yıl sonra benim 100 binden fazla abonem yoksa bilin ki ben bu işi başaramayıp 5 yıl sonra bırakmışımdır. Hepinize bay bay.